Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla gelmesi için sadece yapmanız gereken kanalımıza abone olmak ve videomuza like atmak. Önceki videomda şey demiştim. E, ben biraz daha oynayacağım demiştim. Şuradaki Lucy karakterini alacağız. Çünkü en ucuzu o. Ben bir üç bin falan yaparım demiştim zaten. Ee, bugün yedi bin yapmaya çalışacağız. Eğer öyle hemen yapamazsak da zaten ben video izleyeceğim. Video izlediğim yerlerde de durduracağım. Şimdi yeni rekor da kırabiliriz belki. Rekorum yirmi dört bin. Gayet iyi bir rekor. Başlangıca göre. Hayır. Rakamlar. Ay rakam diyorum. R'yi gördüm ya, rakam dedim. Kelimeler de var. Onları da toplayacağız. Devam edelim. Önceki videom sekiz like almış. Ee, yeni bölümün gelmesi için beş like'a geçmeniz yeterli. Bam, zıpla. Telefondan çektiğim için kamerasını açmıyorum buradaki uygulamanın. Açınca çünkü güzel gözükmüyor. Devam edelim. Evet, şimdiden dört binimizi yaptık. Acaba şuradaki çarpı üç... Aa, ana nasıl düştüm ben? Ben nasıl düştüm? Hiç görmedim düştüğümü ya. Heh, mesela şurada ya. O sandviç yiyor. Tüh, ben yiyecektim onu. Mesela buradaki get beş yüz coins var. Ben bunu izleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, geri geldim. İzledim videoyu. Direkt altı yüz seksen beş para verdi. yüz seksen beş toplamıştık zaten. Bu sefer çok dikkatli olacağım. Geçenkinde dalgın oldum galiba, bilmiyorum. Hemencecik öldüm ya. Daha doğrusu trene çarptım diyeyim. Yakalandım, öldüm değil. Hop, zıpla, zıpla. Evet, rol kelimemiz. Son bir harfimiz kaldı. Evet, bakalım yukarıda ne ödüller bekliyor bizi. Mıknatıs, süper. Zıplayalım buradan. Tamam, direkt şöyle gidiyorum buradan. Bu sefer de buradan. Uf. Hı, diğer kelimemiz de geldi. Bakalım ödülümüz neymiş?
Tüh, belki Mystery Box diye bir şey var. Ondan da bin para veriyor yani. Bayağı iyi para veriyor. Heh, çarpı altı oldu. Şimdi skorumuz daha hızlı olacak. Zıplayalım. Buradakini bir on bölüm yaparım belki, bilmiyorum. Bazı kişiler yani yirmi yedi bölüm olanlar bile var. İki tane oldu. Evet. Hop zıpla. Harika. Aha, zıplayan ayakkabılar. Bazen oyun deliriyor. Sürekli aynı şeyden verip duruyor. Mesela bana bir keresinde sürekli bu zıplayan ayakkabılardan verdi. Ben de onunla rekor kırdım yani. Ah, yine iki x'imiz. Harika. Oy, ağzım yoruldu ya konuşa konuşa. Evet, kaç bin olmuş? on beş bin yapmışız. Şu anda süper gidiyoruz. Gel gel. Hop zıpla aşağı. Yani güzel oyun. bir milyar indirmeyi geçmesi doğal. Eskiden de çok oynuyorduk zaten bunu. Harika olmuş. Evet. Devam ediyor. Hadi yeni rekor. Geliyor mu yeni rekor? Onların üstüne gitmek vardı ama of, buranın üstünden gitmek isterdim ya. Kırmızı halı. Hop. Ver paraları. Aha, beş yüz para yaptık. Evet, yeni rekorumuzu kırmamıza son on bin kaldı. Hı. Hı. Şimdi daha hızlı olacak. Buradan da zıpla. Evet. Son sekiz bin arkadaşlar. Son sekiz bin. sekiz bin puan sonra yeni rekorumuz geliyor. Hadi. İkinci oynayışta rekor da kırılır ya. O ilk oynayışta aslında rekoru kırardım ben. Ama nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde dolayı öldüm. Ay, yakalandım. O sekiz yüz para da ne? Her oynayışımda hadi diyelim bin yaptık. Oo, dört oynayışta oluyor. Harika.
Ana tüh tüh tüh. Oh, en azından mıknatıs vardı elimizde. Hop, sağ kaçtım. Evet, harika. Kafamız çarpıyor ama ölmüyoruz. İyi ki de ölmüyoruz yani. Yoksa hiç zıpla. Of. Hadi bin para. Ha gayret. Az kaldı. Çok az. Ve bin parayı yaptık. Yeni rekoru da kıralım hadi. Böyle best record diye göstersin bize. Ama bu Subway Surf'ün tek sıkıntısı Türkçe olmaması. Türkiye niye yok? Oh, zıpladık. Hadi bakalım. Yeni rekor oldu mu? Son üç yüz puan arkadaşlar ve sonra yeni rekorumuz geliyor. Ve yeni rekoru kırdık la. Oo. Kardeş ne yaptın sen? otuz bir bin yani elli altı bin yapmış rekor, elli altı bin. Hı. Evet. Devam ediyoruz. Oy. Ah, hayır. Sıkıştım orada. Buradan da para ver. Trixie şapkası. Tamam. Ya bana ne Fresh'in T R. O otuz beş bin. Oha. otuz beş bin yapmış mıyım? Evet, iyi oldu. Oo, get bin üç yüz kırk dört coins. Ne oldu burada? Bu Türkiye. O mi? otuz beş bin. Bak Begüm'müş. elli altı bin yapmış. Evet. Şu bin üç yüz kırk dördü de izleyip geliyorum. Evet. Geri geldim. Binliği aldım ve geri geldim. Şimdi seni alacağım. Çok az kaldı. Sonra bunun kostümünü de alırım. Yok, aslında almam ya. Niye alayım? Onunla ara sıra oynarım zaten. En iyisi bu. Adını unuttum ama. Evet. Zıplayın. Oy. Oh, zıpladı. Çok yavaş ya. Hızlan. Oyun hızlan. Daha bin yaptık. otuz dört bin puan daha yapmamız gerekiyor. Yeni rekor için. Hı. Çarpı ikiler her zaman alacağım. Çünkü bunlar sayesinde rekor daha hızlı artıyor. Hop. Hop. Süper ya.
Acaba gerçek hayatta böyle <laughs> yapanlar var mı? Trenlerin üstünden atlayıp durup yapanlar. Aa! Uf, para yeri işte burası en sevdiğim yer. Para toplamak için her zaman buraya gelirim. Şimdi beş yüz parayı yapalım. Alıyoruz o Lucy karakterini. Bu arada arkadaşlar biz bir video çektik şey diye. Öğrencilerin ders dinleme şekilleri diye. Çok güzel bir video oldu yani. Onu da unutmazsam kartlara koyarım, oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Güzel oldu çünkü o da bayağı. Evet, dört yüz parayı yaptık. Ölürsem çok üzülürüm ya. Hadi. Hadi. Oo, küp varmış orada. Hiç görmedim o küpü. Tüh, keşke alsaydık ya. Uy. Ay korktum bir an, orada bir şey yok sandım da varmış zaten. Aa! Oh, beş yüz on üç yaptık. Oh, aha yedi bin on üç paramız olacak. <laughs> Gördüm. Şunu da sonra izlerim ya. Ve yeni karakterimiz hayırlı olsun. Aa, yaptığımız için iki bin para da verdi. Aha, çarpı dört de olduk. iki bin param nerede? iki bin param nerede? Subway Surf. Bak kızıyorum. iki bin paramı geri bana ver. Vermemiş bana iki bin parayı ya. Verdi sandım ben de. Vermemiş. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik. Devamı için söylediğimi unutmayın. beş like geçerse üçüncü bölümü gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.